Paşam ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi ya?
Dedim bu şey yapmıyor herhalde, işi var bugün, sağa solu tebrik ediyor.
Yok, kimseyi aramadım ya.
He.
<clears throat> Çocuk oğlum.
He, Şener'le, Şener'le görüştüm de Taner Paşa'yla görüşmedim daha.
Bir başka numara yok zaten. Bir onların numarası vardı.
Kim olmuş başka abi bildiklerden, seksen yedilerden falan?
Abi Murat Yetkin'i biliyorsun.
Bunu biliyorum, duydum.
Şener birinci sıradan. Kemal Cüştan diye bir çocuk Kıbrıs'tan.
Kemal?
Kemal Cüştan.
Tanımıyorum. Ya Yılmaz Yıldırım falan diyor.
Bak
Yıldırım o var mı?
Ha, var var. Yılmaz Yıldırım var canım.
He.
Aydoğan Aydın diye bir çocuk var.
Tanımıyorum.
Gökçeada'dan. İşte başka, başka.
Bildiğim.
Yüksel Durak diye birisi var.
He he he.
Hatırlıyor musun?
İstihbarat Başkanı'ndaki.
Evet.
Ulan o herif kaçtı lan.
seksen ikili.
Yüksel Durak mı oldu abicim?
Evet. Benim Tugay komutanım oldu abi aynı zamanda.
Senin Tugay komutanı. Ciddi mi söylüyorsun?
Ya ben Tugay, Tugay komutanına geliyor işte.
Hayda. Sinan Yayla nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Yüksel Durak'ı biliyor musun sen?
Tanıyorum canım. Ben Kıbrıs'tan tanıyorum.
He, birinci sınıf, birinci sınıf Çam.
Kıbrıs'ta biliyorum.
<laughs>
Demek, demek ki ordunun çama ihtiyacı var.
Ya ben personel temindeyken bir iki toplantıya girdim, ona bir iki tartışmamız oldu da. Şaka yara.
Senin İzzet Çetingöz olmuş abi.
He?
İzzet Çetingöz mü senin adam? Ne senin?
He, Çetin Göz mü oldu?
Evet, birinci sıradan işte adam.
Yok canım.
Tabii birinci sıradan tüm oldu. Hamza Koçyiğit ikinci sıradan.
Allah Allah. İzzet birinci sıradan oldu ha.
Evet.
İnanamıyorum ya.
Normaldir abi. Köylüsü personel daire başkanı yani. Erdoğan Akgün.
Vay anasını ya.
İkisi de Yozgat.
Allah Allah. Birinci sıradan oldu. İnanamıyorum ya.
Evet.
Kabus gibi ya.
Ve harekat başkanı oluyormuş.
Kuvvetin.
Evet.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 canım kardeşim.
Ya, böyle
<laughs> Tamer nereye geliyormuş istihbaratçı deyince?
abi Genelkurmay İstihbarat Başkanı da bir yere gelip bir daireye geliyor ama tam bilmiyorum.
He, he.
Yani oraya geliyormuş. Yani orada sadece
Vatana millete hayırlı olsun paşam. Darısı senin başına olsun inşallah. Hayırlısı olsun.
abi en kötü hayırlı olsun diyorum işte.
Hı.
İlhan Özsert Lice'ye gidiyor. Zaten öyle tahmin ettik. Orada Karagöz subaylığı yapmıştı.
Lice'de.
Aha.
Hı.
Akademi bitirince oraya gitmişti yani.
Hı. Hı.
E artık göndersinler şarkı yani. seksen birli Nihayet Ünlü diye birisi vardı mesela oldu.
Ha, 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 ha.
O, aha.
Nihayet ünlü. Allah Allah.
İlhan Kırtıl var seksen ikili. İşte Metin İdir Genelkurmay Personel Başkanı olmuş.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ama bana öyle
Şuna bak. E, paşam yani ben sistemi şey söyleyeyim işte böyle çark dönecek kaza bela olmazsa yani.
Ya işte abi ne diyeyim ya.
Ama İzze, İzzet'e hayret ettim ha. Şu andaki İzzet'e hayret ettim.
Abi köylüsü o şeyde işte yukarıda.
Ah, ah.
Bir kişi orada yönlendiriyor abi. Yönlendirecek kişiye göre her şey değişebiliyor. Bir kişinin yönlendirmesi.
Denetleme, denetleme sonucunu söylerim ben sana sonra.
Abi söylemene gerek yok yani.
Hepsi hikaye ya. Allah
Denetleme sonucu ne? Şu anda üçüncü sıradan Korgeneral Ferit Güler Paşa sınıfta kaldı.
Ee,
Herkes biliyor bunu.
ee,
Bütün cümle alem biliyor bunu.
ee, ee, ee.
Kaldı. <laughs> Yani Mehmet Dişli mesela sınıfta kaldı. Genelkurmay'a çıkmış. Genelkurmay ikinci başkanı. Daha önce adamıydı. Vardır bir şey yani.
Hayırlısı olsun paşam, hayırlısı olsun. Sen sağlığına bak, boş ver. Bilmiyorum abi.
İşte tamam. Tamam.
Hayır. Hayır. Şimdi Taner'i de arayacağım. Hayırlı olsun diyeceğim lan dedim. Ö- ötekine de hayırlı olsun demek lazım.
Öbürüne ben bir şey demedim. Bilmiyormuş numarası yaptım. Bir şey söylemedim. Abi hayırlı olsun sadece. Yani ne diyeyim ya. En sonuçta şey, en azından teşviki mesainiz var yani.
Tabii tabii tabii. Tabii it kopuk gibi kapışırdık ama.